Değerli arkadaşlar, bugün 31 Aralık 2020 günlerden Perşembe, yerel saatle 12:30. Ben size Güney Kore'nin başkenti Seoul'dan ikamet etmiş olduğum otel odasından kısaca da olsa bugün yılın son günü oluşu nedeniyle biraz da olsa siyasi ve hukuki görüşlerimi Türkiye'deki son gelişmeler ve Türk hukukunda yakalama kararıyla ilgili konu bazında sizlere aktarmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, daima hakkın ve haklının yanında yer aldım. Böyle duyarlı olmaktan hayat boyu hep zevk aldım, heyecan duydum. Duyarlı bir şahsiyet olarak haksızlık ve zulmün karşısında hayatımda hiç susmadım. Hemen harekete geçtim ve gereken tepkiyi haksızlığa uğradığım an veyahut haksızlığa uğrayan birisini gördüğüm an gösterdim. Çünkü rahmetli Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır sözünü buyurmuşlardır. Dolayısıyla eğer hakkımızda herhangi bir hukuki işlem varsa o nedenle gerçekle yüzleşmeyi red ediyorsanız umut kelimesini, adalet kelimesini o zaman kullanmayınız. Kendini kandırmakta olan tüm umutlar fantaziden ibarettir. Dolayısıyla demek istediğim şudur. Devamlı olarak ülkemizdeki yargı mercilerine güvenin. Hakkınızda yakalama kararı bile olsa eğer haklıysanız Hakkınızı bir gün elbette alırsınız. Dolayısıyla hukuki mücadele vermeniz hepimizin en önemli hakkıdır. Malumunuz şahsen ben ne Kürtçüyüm, ne FETÖ'cü, ne de teröristim. Dünyanın her yerinde insan hakları mücadelesi veren cesur bir Müslüman bilim insanıyım. Zaman zaman yanıltıldığımda, yanıltıcı veya istismar edilen hak savunuculuğuna düşsem de, dürüst bir dindar olarak önce Allah, sonra da mazlumlar ve mağdurlar nezdinde yeri piri pak bir Türk vatandaşı olan Tekmanlı Kürdüm. Hayat hepimize yaşamayı, mutluluk, gülümsemeyi, sevgi, hak etmeyi, vefa, hatırlamayı, dostluk, paylaşmayı bilen için vardır. Dolayısıyla hepimize bu global dünyada aslan gibi dostlar lazım. Çakallar malumunuz her yerde var. Zira geçici menfaatler için hak ve hukuktan ayrılmak kalıcı ve büyük kayıplara sebep olur. Hukuk herkesin huzur kaynağıdır. Dolayısıyla bir memlekette namuslular, namussuzlar kadar cesur olmadıkça o memlekette kurtuluş yoktur. Aslında ben şahsen karakter olarak çok inatçıyımdır. Çok ısrarcıyımdır. Bundan dolayı insan hakları savunucusuyum. Sonuna kadar mücadele ederim. Yılmam, boyun eğmem. Allah'tan başka kimseden bu dünyada korkmam. Bunu herkesin bilmesinde de fayda vardır diye düşünüyorum.
Eğer bir kişiye yapılan haksızlık tüm topluma karşı işlenmiş bir suç olarak değerlendirilmezse, o zaman kimse haksızlığa karşı mücadele edemez. Dolayısıyla bir kişiye yapılan haksızlık tüm topluma karşı işlenmiş bir suçtur. Dolayısıyla kendime hep üç tavsiyem vardı. Bu üç şeyi size de tavsiye ederim. Birincisi, her şeyin düzeleceğine inanarak dua edin. Her şeyi düzeltebileceğinize inanarak mücadele edin. Ve bir gün her şeyin biteceğine inanarak sabredin. Unutma, bu üç şey her zaman seni en iyi sonuca ulaştıracaktır. Değerli arkadaşlar, her zaman olduğu gibi ben hukuka bağlı, insan haklarına saygılı, dürüst, ilkeli, cesur, halkın iradesine saygı duyan, vatandaşı olduğum ülkemin ve halkımın tüm sorunlarını bir bilim insanı olarak dile getireceğim, doğruları anlatmaktan ve savunmaktan vazgeçmeyen birisiyim. Dolayısıyla her zaman olduğu gibi hukuka bağlı, insan haklarına saygılı, dürüst, ilkeli, cesur, halkın iradesine saygı duyan, vatandaşı olduğum ülkemin ve halkımın tüm sorunlarını bir bilim insanı olarak dile getireceğim, doğruları anlatmaktan ve savunmaktan vazgeçmeyeceğim. Zira anayasamızın ikinci maddesinde belirtilen hukuk devleti, insan haklarına dayanan, bu hak ve özgürlükleri koruyup güçlendiren, eylem ve işlemleri hukuka uygun olan her alanda adaletli bir hukuk düzeni kurup bunu geliştirerek sürdüren, hukuk güvenliğini sağlayan, anayasaya aykırı durum ve tutumlardan kaçınan, hukuku tüm devlet organlarına egemen kılan, Anayasa ve yasalarla kendini bağlı sayan, yargı denetimine açık olan devlettir hukuk devleti. Dolayısıyla ülkemiz Türkiye'de anayasamızın ikinci maddesinde belirtildiği gibi bir hukuk devletidir. Hak arama hürriyetini düzenleyen anayasamızın 36. maddesinin birinci fıkrasında herkes meşru vasıta ve yollardan faydalanmak suretiyle yargı mercileri önünde davacı veya davalı olarak iddia ve savunma ile adil yargılanma hakkına sahiptir denilerek yargı mercilerine davacı ve davalı olarak başvurabilme ve bunun doğal sonucu olarak da iddia, savunma, adil yargılanma hakkı ülkemizde güvence altına alınmıştır. Anayasa Mahkemesi'nin esas 2008 Taksim 102 karar, 2010 Taksim 104 Taksim 14 tarihli 21.1.2010 tarihli kararı da bu belirttiğim görüşün bir ispatıdır. Anayasamızın 38. maddesine göre suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Buna göre her türlü suçun sanıkları, zanlıları başta 38. madde olmak üzere anayasa ve yasaların korumasında olan suçsuzluk varsayımından yararlanması gereken kişilerdir. Hukukçular bilirler, ceza hukukunun temel ilkelerinden olan suçsuzluk karinesi, hakkında suç isnadı bulunan bir kişinin adil bir yargılama sonunda suçlu olduğuna dair kesin hüküm tesis edilene kadar masum sayılması gerektiğini ifade etmekte ve hukuk devleti ilkesinin de bir gereğini oluşturmaktadır.
Şu halde yüklenen suç ne olursa olsun ülkemizdeki tüm sanıkların suçsuzluk karinesinden yararlanması ve kendini savunabilmesi için her türlü olanağın sağlanması gerekir. Bu zaten ülkemiz Türkiye'de vardır. Anayasa Mahkemesi kararlarından örneğin Esas 2007 Taksim 68, Karar 2010 Taksim 2, tarih 14.11.2010 tarihli Anayasa Mahkemesi'nin diğer bazı kararları da var bu konuda. 1991'e 18 karar, 1992'ye 20 karar, tarih 31.3.1992 tarihli kararlarından da anlaşıldığı gibi suçsuzluk karinesi hakkında suç isnat edilen bir kişinin adil bir yargılama sonunda suçlu olduğuna dair kesin hüküm tesis edilene kadar masum sayılması gerektiğini ifade etmekte ve hukuk devleti ilkesinin de bir gereğini ülkemizde oluşturmaktadır. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, ülkemizde hakkınızda herhangi bir merci tarafından, yani herhangi bir yargı mercisi tarafından dava açılıp açılmadığını e-devlet hesabınıza giriş yaparak görebilirsiniz. Ülkemiz Türkiye hakikaten bu e-devlet hesap sistemiyle çok modern bir sisteme bağlanmış durumdadır. Bu sistem inanın Almanya'da, Lüksemburg'da veyahut Avrupalıların, Avrupa Birliği ülkelerinin büyük bir kısmında yok. Örneğin Almanya'da veyahut Lüksemburg'da veyahut Fransa'da eğer sabıka kaydınızın olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız veyahut herhangi bir iş yerine girmek için sabıka kaydınızı çıkarmak istiyorsanız Belli bir kuruma gitmeniz lazım. Daha önce o kurumdan bir randevu almanız lazım. O kuruma nüfus cüzdanınızı ibraz etmeniz lazım. Onlar da işlemleri yaptıktan sonra bu işlemler belli de bir ücrete tabi Avrupa'da. O ücreti de ödüyorsunuz. Aradan bir hafta veyahut 2 hafta geçtikten sonra mektupla evinize sabıka kaydınızın olup olmadığına dair bir belge geliyor. Türkiye'de ise bu daha çok modernleştirilmiş. Halkımız herhangi bir ücret ödemeden e-devlet hesabına giriş yaparak sabıka kaydı örneğini hemen çıkarabiliyor. Devletin bu e-devlet sistemi yapılanmasını çok takdir ediyorum, beğendim. Aralık 2020 tarihine kadar ben bu e-devlet sistemini hiç kullanmamıştım. O nedenle bilmiyordum. Aralık 2020'den sonra kullanmaya başladım. Dolayısıyla ülkemizdeki bu e-devlet gelişmesini çok takdir ediyorum ve beğeniyorum. E-devlet şifreleri benim gibi yurt dışında ikamet eden veyahut konferansları nedeniyle uzak doğu ülkelerinde seyahat halinde olan insanlar için sıra beklemeden, herhangi bir ücret ödemeden Büyükelçilikte alınan bir randevu sonucu hemen veriliyor. Siz de bu şifreyi aldıktan sonra nüfus cüzdanındaki kimlik numaranızla birlikte e-devlet sistemine girip hakkınızda herhangi bir karar olup olmadığını rahat bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Veyahut demin de belirttiğim gibi sabıka kaydınızın olup olmadığını derhal öğrenebiliyorsunuz. Fakat hakkınızda yakalama veya arama kararı bile olsa, yani hakkınızda yakalama veyahut arama kararı ülkemiz Türkiye'de bile olsa, konsolosluğa gidip nüfus cüzdanınızla veyahut pasaportunuzla herhangi bir işlem yapabilirsiniz. Konsolosluklarda hakkınızda ülkede yakalama veyahut tutuklama kararı bile olsa sizi kimse tutuklayıp ülkeye göndermiyor. Böyle bir ihtimal yok. Çünkü konsoloslukların böyle bir yetkisi yok.
Ancak Türkiye'ye gitmeden e-devlet sistemine bakmanıza ve hakkınızda dava açılmadığını görmenize rağmen ülkeye geldiğinizde gümrükten geçerken, yani pasaport polisinden geçerken tutuklanabilme ihtimalleriniz vardır. Çünkü ülkemizde hakkınızda yakalama, arama, gözaltı kararı varsa bu durum e-devlet sisteminde görülmüyor. Halbuki e-devlet sisteminde hakkınızda yakalama, arama veyahut gözaltı kararı varsa görünmesinde fayda var düşüncesindeyim. Zira böyle bir durumda yakalama kararının olup olmadığını e-devlet sisteminden öğrenemediğinizde öğrenemiyorsunuz. Peki böyle bir durumda yakalama kararının olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Şöyle bir durum var. Sefaretten veyahut büyükelçilikten bir avukatınıza vekaletname gönderebiliyorsunuz. Türkiye'deki bu avukatınız savcılığa başvurarak hakkınızda yakalama kararı olup olmadığını öğrenebiliyor. Ancak bunun için bütün savcılıkları tek tek dolaşması gerekir ki ülkemizde 2840'ın üzerinde savcılık var. Pratikte bu mümkün değil. Yani bir avukatın 2800 savcı merciine yazı yazması pratikte mümkün değil, işi epey zorlaştırıyor. Örneğin İstanbul'da aranmıyor olabilirsiniz. Ancak Kocaeli Savcılığı örneğin hakkınızda bir soruşturma başlatmış olabilir. Dolayısıyla bunu kesin olarak öğrenmenin bir yolu avukatınız vasıtasıyla Türkiye'de yok denecek kadar az, epey zor.
O nedenle şunu belirtmek istiyorum. O ki ülkemizde tekrar yeni bir hukuk reformu yapılmak isteniyor. O ki ülkemizde modern bir hukuk reformu yapılmak isteniyor. Bu sorun da derhal bu reform vasıtasıyla çözülmeli. Her vatandaş e-devlet üzeri nasıl hakkın sabıka kaydının olup olmadığına dair bir bilgi elde edebiliyorsa, aynı metotla vatandaş kendi hakkında hangi kurumun niçin ve neye dayanarak yakalama kararı çıkardığını öğrenebilmeli. Çünkü malumunuz çamur at izi kalsın anlayışı adalet değildir. İhbar edilen herkes şüpheli değildir. Şüpheli sanık değildir. Sanık hükümlü değildir. Zaten adalet mekanizmasına güveni olan, zaten yargının bağımsızlığına itimadı ve güveni olan, zaten suçsuz olduğuna inanan birisi yakalama kararından kaçmaz, gelir, teslim olur, hakkında iddia edilen suç iddia makamı tarafından ispat edilir veyahut aksi ortaya çıkar, adam mağdur olmaz. Avukatların da işleri bu metodla da daha çabuklaşır. Aynen sabıka kaydı çıkardığı gibi vatandaş hakkında yakalama kararı olup olmadığını e-devlet üzeri öğrenir. Avukatına durumu bildirir. Avukat dosyanın fotokopisini alır. Ona göre bir savunma metni yazılır ve vatandaş mağdur edilmekten kurtulur. Dolayısıyla ülkemizi idare eden yöneticilerden istirhamımdır. Yapılacak olan hukuk reformunda nasıl ki her vatandaşımız günümüzde e-devlet üzeri sabıka kaydının olup olmadığına dair bilgi elde edebiliyorsa, her vatandaşımız aynı metodla kendi hakkında herhangi bir yakalama kararı olup olmadığını e-devlet üzeri öğrenmelidir. Bu hem ülkemizdeki hukuki işlemlerin daha çabuk sürdürülmesine sebep olur, hem de vatandaşın mağdur olmasını engeller, hem de avukatların daha çabuk, daha süratli hukuki savunma yapmalarına faydası olur diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, bu arada şunu da belirtmek isterim ki ben şahsen çok duyarlıyımdır. Dolayısıyla duyarlı bir insan olarak kanayan bir yara görünce dokunma aksın diyemem. Hemen harekete geçer, onu dindirmeye çalışırım. Gerekirse bu uğurda karşılaşacağım eza ve cefaya göğüs gererim. Mehmet Akif bu gerçeği ne güzel ifade etmiştir. Ben de aynı kanaatteyim. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta cigerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnerim, hakkı tutar, kaldırırım. Değerli arkadaşlar, ben de aynı görüşlerdeyim. Akif'in bu görüşlerine A'dan Z'ye ben de katılıyorum. Beni Güney Kore'nin başkenti Seoul'dan ikamet ettiğim bu Interkontinental Otel odamdan dinlediğiniz için yılın son günü olan 31 Aralık 2020 tarihinde yerel saatle saat 13'te sizlere en derin saygı ve hürmetlerimi iletir. Yeni yılınızı kutlar. Hepinizi Cenab-ı Mevlam'a emanet ederim. Mevlam neyler neylerse güzel eyler. Bilmeyenler için tekrar kısaca kendimi tanıtayım. Ben Tekmanlı Profesör Doktor Doktor Ümit Yazıcıoğlu. Allah'a hepiniz emanet olunuz. Bu arada size kısaca belki şurayı da böyle göstermeye çalışayım.
Karşıda gördüğünüz nehir Han Nehri. Şu karşıda gördüğünüz yerde Budistlerin önemli bir tapınağı. Buraya gelenler Buda'yı tavaf ettikleri için hacı oluyorlarmış. Onu da dün öğrendim. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. En derin saygı ve hürmetlerimle.